Herkesle konuşabiliyorum ama kimseyle anlaşamıyorum. Çünkü herkes beni duyuyor, kimse beni dinlemiyor. Oğuz Atay, Tutunamayanlar. Herkesin bir fikri var, bir yorumu, bir bakış açısı var. Ama kimsenin gerçekten anlayası, gerçekten dinleyesi yok gibi. Bugün biraz bundan bahsetmek istiyorum. Emek veriyoruz ama fark edilmiyor. Bazen iş yerinde yaşadığım bir sorunu anlatırım eşime. Hemen akıl verir bana. Sanki ondan akıl istemişim gibi. Git konuş, ayrıl gerekiyorsa der. Bu anlaşılmak mı gerçekten? Erkek arkadaşınla tartışırsın, en yakın arkadaşına dert yanarsın. Üzüntünü, kalbini nasıl kırdığını anlatırsın. O da sana şöyle der. Kimsenin sana bunu yapmaya hakkı yok kanka. Ayrıl gitsin, sana adam mı yok? Tamam canım, tamam hayatım. Bu benim aklıma gelmemişti zaten. Söylediğin iyi oldu. Bu parlak fikirlerle sana o ne kapılar açılır bak gör. Allah'ım ya, sanki senden öğüt mü istedim, bana akıl verme dedim. Benim tek ihtiyacım duyulmak ve anlaşılmak. Duygumu anlayıp, kucaklayıp yanımda olduğunu hissetmek. Merhaba, ben Ebru. Burada yorulanları, kendi yolunda yürüyenleri ve anlaşılmak isteyenleri konuşuyoruz. Peki biz o anlarda ne hissederiz? Ben kendimi tam olarak anlatamadım galiba. Sonra başka bir duygu gelir. Küçük ama ağır bir duygu. Görülmedim. Akıl vermek, yardım etmek gibi görünse de ihtiyacımız yön bulmak değil ki. Bizim ihtiyacımız temas etmek ve dinlenilmek. Bir de şu var. Emek verirsin, saatlerini günlerini harcarsın, kendini yıpratırsın, uğraşır didinirsin. Ama kimse bunu fark etmez. Ve o anda şunu düşünürsün. Yaptığım her şey boşuna mı? Ben mi abartıyorum? Yoksa kendimi çok önemsiz bir şey için mi yoruyorum bu kadar? Ben de bu anları çok defa yaşadım. Kendimi doğru yolda mıyım diye defalarca sorguladım. Kendimle kaldığımda kütüphanenin etrafında tur atardım ve gelen bu düşüncelerimi şöyle def ederdim. Bu senin hayatın ve senin hayallerin. Kimseye ihtiyacın yok. Sen inanıp, sen çabalayıp, sen hedef koyup sen yaşayacaksın bu hayatı. Eğer kendime dönmeseydim o yetersizlik hissiyle nasıl baş ederdim ki? Bazen verdiğimiz emeklerin sonucunu hemen göremeyiz. Kimseden destek de göremeyiz. O anlarda kendimizden şüphe etmeye başlarız. Yolumuzdan, emeklerimizden şüphe ederiz. Bu bizi öyle yorar ki sessiz sessiz içimizde umutsuzluğu yaşarız. Bir de üzerine dış minnaklar eklenir. Arkadaşımız Sena yazdı bana Instagram'dan. Bu sene K P S S ile ilgili çok içerik var. Herkes nasıl çalıştığını, günde kaç soru çözdüğünü, kaç kaynak bitirdiğini paylaşıyor. Aylar öncesinden çalışmaya başlayan insanları görmek ister istemez kendimi yetersiz hissetmeme ve gün içinde kendimi başkalarıyla kıyaslamama sebep oluyor. Bu algının içinden nasıl çıkabiliriz diye sordu. Ben de hepinizin bu durumdan müzdarip olduğunun farkındayım ve bu konuyu şöyle ele almak istedim. Konumuz yetersizlik ve kıyaslama. Ben hep ne diyorum size? Herkes kendi yolunda, kendi ışığında, kendi yolunu kendi parlatacak ve hedefleri doğrultusunda kendi hayallerini kendi yaşayacak.
Kimse kimsenin gömleğini giymeyecek. Senin bölümün, lisansın, çalışma hayatın, ekonomik durumun, yaşın, cinsiyetin gibi birçok değişken varken nasıl aynı düzende ilerlemeyi mantıklı buluyorsun? Bunu istemek de beklemek de mantıklı mı sence? Önce bize ne lazım diye bakacağız. Sonra kalan sürede ben bunu ne kadar yapabilirim, ne kadar iyi hale getirebilirim diye bakacağız. Nereye ne kadarla atanılıyor haritayı çizeceğiz. Sonra da günlük yaşamı düzenleyeceğiz. Arkadaşlara, ev sohbetlerine, evde aşırı temizlik yapmaya bir ara vereceğiz. Olması gerektiği kadar yapıp çekileceğiz hemen derslerimize. Biz koşabileceğimiz kadar yerden sorumluyuz. Ama kendimizi geliştirmek de bizim elimizde. Bunu unutmayacağız. Ciğerlerimiz sağlam, ayaklarımız da öyle. Önce yolumuzu gözümüze kestireceğiz. Sürekli antrenman yaparak öğreneceğiz, ezberleyeceğiz, koşacağız. Kiminin yolu yüz metre, kiminin yolu bir kilometre. Kiminin temeli vardır, spor okulu mezunudur. Kimi mahalle okulundan mezundur. İkisi de başarır elbette ama aynı çalışma eforuyla mı? İşte bu yüzden diyorum kimse kimsenin gömleğini giyemez. Sen şu an üç saat oturuyorsun diyelim masaya. Haftaya dört saat, öbür hafta beş saat oturmak senin elinde. Hayallerine verdiğin sözü tutup sen emek vereceksin, sen çabalayacaksın o masanın başına geçmeye. Nelerden vazgeçerek o masaya koyduğun vakit o kadar kıymetli ki ona hak ettiği değeri ver ve en iyisini yap. Yap ki için rahat bir şekilde uyu. Kafandaki vesveseleri sustur. Arkadaşınla tatlı yemeğe gittiğinde kuş gibi rahat olsun vicdanın. Geride değilsin. Kendi zaman çizelgendesin, unutma. İlerlemeni başkalarının bugünüyle değil, senin dünkü halinle ölçmen gerekiyor. Herkes aynı yolda yürür ama şartlar ve olanaklar her zaman farklıdır. Adımlar farklı, hız farklı, geçmiş deneyimler farklı, mevsim farklı, rüzgar farklı. Kendi ritmini bulmak senin elinde. Bu durumda kıyas yapmak mantıklı mı? Sen söyle lütfen, mantıklı mı? Kıyas arttıkça kendinle kurduğun bağ kopar, yetersizlik derinleşir. Seni senden, yolundan, inandıklarından ayrı koyar. Buna izin vermeyeceksin değil mi? Sen kendi aracının koltuğunda gayet güzel, kendi hızında ilerliyorsun. Yandan, arkadan araçlar geliyor. Önden araçlar aldı başını gidiyor. Sürekli o araçları inceleyerek o aracı kullanabilir misin? Ya kaza yaparsın ya da varacağın yere zamanında varamazsın değil mi? Başkalarından öneriler alalım tabii ki. Ama bunu kendi hayatımıza ne kadar uyarlayabiliyoruz bir bakalım. Ve o sırada kendimize şöyle diyelim. Dengeli ve disiplinli çalışarak kendi ritmimde yapabildiğimin en iyisini yapacağım. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Sınavdan sonra da çok değişken var. İlk otuza giremediği için mimarlıkta atanamayanlar var. Ama her dönem böyle mi? Hayır. O sene, o dönem, seçim zamanı, tasarruf tedbirleri, birçok değişken var. Bunlar atanma sürecini çok etkiliyor. Peki bunları hesaplamak mümkün mü? otuzuncu olursun atanamazsın, yüzüncü olursun atanırsın. kırk bin alım yaparlar, altmış üç ile altmış beş ile tıbbi sekreter olarak atanırsın. Bir tane bile deneme çözmeden atananlar biliyorum ben. Ama diyetisyenler, psikologlar, fizyoterapistler, mimarlar, mühendisler, avukatlar, onlar O kadar az ki alım. doksan, doksan beş, doksan iki, doksan üçün altında kalırlarsa bitti. Ama yıllar içinde bakıyoruz, yetmiş sekizde Aile Bakanlığı'na atanan psikolog da var. Tekrar söylüyorum, her şeyi planlayamazsın. Ne zaman, hangi dönem ne yaşayacaksın bilmiyoruz. Ben konuştuğum kişilere bu yıl şunu söylüyorum. Bu sene tasarruf tedbirleri bitiyor. Birçok kadro boşta. İhtiyaç var. Alım olması gereken çok yer var, çok boşluk var. Ayrıca bu sene seçim zamanı. Gör bak ne yaratıcı kadrolar açılacak. Senin o kadroları değerlendirebilmen için puana ihtiyacın var. Şimdi en güzel puanı alıp beklemek zamanı. O gün gelir, kimler altmış ile altmış beşe nerelere atanır? Sen de ağzı açık bakarsın puanın olmazsa. Böyle bir durumu yaşamak istemiyorsan kendine, yoluna, hedeflerine, hayallerine, denemelerine, netlerine odaklan. Puanını en yükseğe çıkarmak için elinden geleni yap ve güzelce bekle. Başkalarının hayatına bakarak kendi hayatına eksik sanma demiş Cemal Süreya. Sen olduğun yerde, olduğun halinde gayet iyisin diyorum ben de. Eğer bu video sana iyi geldiyse videoyu beğenebilirsin. Belki şu an buna ihtiyacı olan birine gönderebilirsin. İzlerken hissettiklerini benimle paylaşmak için yorumlara yazabilirsin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.